Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz bakayım ciğerlerim? Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyi değilim. Yorgunum ama yayın yapmak zorundayım. Yani. Hayat işte hayat. Ananı sikeyim. Tamam, sevmiyordum da yani kulaklığımı da yani kırılsın da istemezdim açıkçası. Garantisi ne zaman aldık ki bunu acaba? Bugün yemin ediyorum kulaklığın kutusu duruyordu. Bugün gözüme çarptı kutu diye dedim ki niye hala bu kutuyu tutuyoruz? Demek ki varmış bir hayır. Hani eğer fatura falan da kutudaysa artık garantiye gönderilecek. Çünkü normalde bunun kırılmaması gerekiyor. Çok da açmadım. Elimde kayıt da var. Neyse ki canlı yayındaydık. Çok güzel başladık yayına. Hani şu çok çok değil bu. Bu normal bir kafa için bu kadar yani açıldı ama. Hey sponsorlar, bana bir kulaklık gönder. Ya nasıl ya? Yani bak çok açmadım değil mi? Çok çok açmamıştım. Hani şuydu yani yapmak istediğim. Tam ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bir müzik falan açayım. Cart curt. Gitti bütün hevesim amına koyayım. <laughs> Çok iyi. 10 numara olay. Çok iyi.